Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihina.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvun ve la'ibun. Sadakallâhu'l azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ mâtel insânu inqada anhu ameluhu illâ min selâsin sadakatin câriyetin ev ilmun yuntefa'u bih ev veledin salim yed'u leh. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öncelikle Rabbim cemiyetimizi hayırlara vesile eylesin. Bizleri yoktan var eden ve varlığından haberdar eden Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki kendisinin razı olmuş olduğu, Habibinin razı olmuş olduğu bir meclise topladı, cem eyledi. Rabbim bu meclisin kıymetini bilmeyi de bizlere nasip eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla beraber otururlarken şöyle buyuruyor. İzâ merartum bi riyazil cenneti fertavu. Cennet bahçesine uğradığınız zaman da oradan istifade edin. Sahabe-i kiram bu sözü duyunca çok şaşırırlar. Derler ki ey Allah'ın Resulü, dünyadayken cennet bahçesine uğramak var mıdır? Biz cenneti ahirette bilir, ona öyle inanırdık. Dünyadayken cennet bahçesine uğramak var mı ki biz oraya uğrayalım da oradan istifade edelim diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki dünyadayken cennet bahçeleri ilim meclisleridir. Mevla Teala dünyadayken cennet bahçesine girebilmeyi nasip eyledi. Rabbim ömrümüzün sonuna kadar da buralardan çıkmaktan muhafaza eylesin inşallah. Şimdi ilim meclisi deyince aklımıza hep camiler, medreseler, dergahlar, dernekler gelir. Ama büyükler buyurmuşlardır ki ilim meclisini sadece bunlarla sınırlandırmamak lazım. Eğer bizler evde hanımımızla, çoluğumuz, çocuğumuzla beraber otururken Allah ve Resulünden bahsedersek işte orası ilim meclisidir. Arabada giderken Allah ve Resulünden bahsedersek işte orası ilim meclisidir. Rabbim İslam'ın böyle güzelliklerini hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Sohbetin başında okuduğum hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki İzâ mâtel insanu inqada anhu ameluhu. İnsanlar öldükleri zaman da bütün amel defteri kapanır. Ama üç sınıf insan var ki bunlar öldükten sonra amel defteri kapanmaz. O üç sınıf insandan birincisi sadakatun cariyetün. Allah için infakta bulunmuş olan kimse. Yani Allah için yetimin karnını doyurmuş, Allah için cami yaptırmış, medrese yaptırmış, bir yoksulun üstüne başına bir şeyler almış olan kimse, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki işte o kimsenin öldükten sonra amel defteri kapanmaz. Yani o ölse dahi hala amel defterinde melekler hayırlar, hasenatlar yazmaya devam eder. İkinci sınıf ise Allah için ilim öğrenmiş olan kimsedir. Yani Allah için ilim öğrenmiş, o ilmiyle de insanlara fayda sağlamış olan kimsenin de öldükten sonra amel defteri kapanmaz. Üçüncü sınıf, bugünkü konumuzda buna dair veledun salihun yed'ule. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hangi anne ve baba evladını salih ve saliha yetiştirip Allah'a infak ederse Allahu Teala onlara ahirette kapanmayacak bir amel defterinin müjdesini veriyor. Rabbim evladını salih ve saliha yetiştirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yine bir başka hadisi şeriflerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kişi cennette veya cehennemde nimetin veya azabın içerisinde yüzerken o kişiyi melekler alacaklar, daha üst bir makama getirecekler. O kul soracak, diyecek ki ya Rabbi hangi amel sebebiyle? Burada bulunan insanların yapmış olduğu bir amel yok. Benim bu saatten sonra yapmış olduğum bir amel olmamasına rağmen hangi amel benim cennetteki veya cehennemdeki makamımı değiştirdi diyerekten Allahu Teala'ya soracak. Orada bulunan melekler seslenecekler. Diyecekler ki senin yetiştirmiş olduğun evladın senin için hayırda hasanatta bulunması, senin için hayır duasında bulunması, senin cennetteki makamını âli, cehennemdeki makamından da seni cennetteki makamına tebdil eyledi. Rabbim işte bu şekilde ahirette rızık olacak şekilde evlat yetiştirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Eğer biz bugün evlatlarımızı İslam'ın ahlakıyla yetiştirmezsek, Kur'an'ın ahlakıyla yetiştirmezsek, Resulullah'ın rehberliğinde yetiştirmezsek, vallahi billahi bilelim ki yarın bu evlatlarımız, yarın gençlerimiz şeytanın okları doğrultusunda hareket eden bir hale gelecekler. Nefislerini ilah kabul edip nefisleri peşinde hareket eden hale gelecekler. Bugün duyduğumuz haberler hiç iç açıcı değil. Bakın, Bursa'da 22 yaşındaki bir genç kız sosyal medyada, Facebook'ta 3 ay anket düzenliyor. 3 ay boyunca bir anket düzenliyor. O anketin başlığı da annemi öldüreceğim de acaba nasıl öldürsem? Boğarak mı öldürsem, bıçaklayarak mı öldürsem, yoksa zehirleyerek mi öldürsem diyerekten 3 ay boyunca anket yapıyor. O 3 ayın sonunda anketten çıkan sonuca göre annesini şeytana tapanların, satanistlerin kutsal saydığı 13 parçaya bölerek annesini öldürüyor. Yine aynı olay Konya Ereğli'de işleniyor. 17 yaşındaki bir genç kız annesini zehirleyerek öldürdükten sonra arkadaşlarını eve davet ediyor. Gece sabahlara kadar parti düzenliyorlar. Annesinin cesedi yan odada. O arkadaşlarıyla beraber gece sabahlara kadar parti düzenliyor. Peki bu anlattıklarımız kimin evlatları? Bir başkasının mı? Yok. Sizin, benim gibi Müslüman anne ve babanın evlatları. Müslüman bir beldede yetişmiş olan evlatlar bunlar. Eğer bizler de İslam'ın ahlakıyla çocuklarımızı yetiştirmezsek, İslam'ı tam yaşayıp onlara da tam aktaramazsak, vallahi billahi bilelim ki bu duymuş olduğumuz, bu haberlerini aldığımız çocuklardan bir tanesi de yarın bir gün kendi çocuğumuz olabilir. O yüzden şimdiden önlemimizi iyi almak lazım. İslam'ı öğrenip, İslam'ı yaşayıp yaşatma gayesi gütmemiz lazım. Rabbim inşallah duyduklarınla amel eden kullarından olabilmemizi nasip eyler inşallah. Evet, sohbetin başında okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki: Estaizu billah ve ma hazil hayatud dünya illa lahvun ve laibun. Yaşadığımız şu dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Gerçek olan alem ahirette sizleri bekliyor. Gerçekten baktığımız zaman da şu dünya hayatına hep oyun ve eğlenceden ibarettir. Şu Arapçada bir ibare vardır. El arizu kel ma'dum. Geçici olan her şey yok hükmündedir. Şu dünya ki geçicidir, yok hükmündedir. Allah katında da hiçbir değeri yoktur. Ya madem Allah katında bir değeri yok, geçici, neden biz bu dünyaya geldik? Niye buradayız? İşte bu sorunun cevabını da Allahu Teala bir başka ayet-i kerimesinde bildiriyor. Buyuruyor ki Allahu Teala estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler için yarattım. Yani yaratılış amacımız, dünyaya gönderiliş amacımız tek olan Allah'a ibadet etmek. Rabbim hakkıyla bu vazifeyi yerine getirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şu dünya hayatından bahsedeceğiz şimdi.
Bir şairin çok güzel bir şiiri var dünya hayatını anlatan. Buyuruyor ki, yeryüzü dediğin koca bir mabet, geldik o mabete, maksat ibadet. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret, ebedi olan ahiret için gayret yok ona hayret. Ezanlar ederken secdeye davet, hep yarın diyorsun, belki yarın kıyamet. Ne kadar da güzel anlatmış değil mi? Dünya hayatını bu kadar güzel anlatan bir şiir daha olabilir mi? Bence gerek yok. Çünkü ne kadar güzel söylüyor. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret, ebedi olan ahiret için gayret yok ona hayret. Gerçekten baktığımız zaman da şu üç günlük dünya için o kadar gayret ediyoruz ki, o kadar çalışıyoruz ki ama ebedi noktada çalışma ne yazık ki yok. Bugün Müslümanlar olarak da hep dünyalığın peşine düşmüşüz. Hep dünyalık bir şeyler için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bugün bizler bu konuyu işlerken hocamızla beraber, hocamız dedi ki arkadaşlar şimdi bu konuyu daha iyi anlayabilmeniz için bir misal verelim. Herkesin bir hedefi olması lazım değil mi? Herkesin bir hedefi vardır. Ya hedefi olmak kötü bir şey değil. Hedefli olmamız lazım. Şimdi en kötü hedef bile hedefsizlikten iyidir. Şimdi Müslümanın ilk hedefi ne olması lazım? İlk hedefi bizleri yoktan var eden ve varlığından haberdar eden Allah'a ibadet etmek olması lazım değil mi? Bizim ilk hedefimiz Allah'a kulluk vazifemizi yerine getirmektir. Ama ne yazık ki bugün Müslümanlar hep dünyalığın peşine düşmüşler. Bir adam düşünün ki önüne bir hedef belirlemiş, bir amaç koymuş, o amaç için çalışıyor. Bugün hepimizin bir amacı var. Nedir? Dünyalık olarak ev almak. Mesela o adamı da düşünün. Ev almayı amaç olarak belirlemiş. O ev almak için çalışıyor, çabalıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Mesai üstüne mesai yapıyor. Ne için? O evi elde etmek için. Peki şimdi soruyorum size. O adam o evi elde edince duruyor mu? Vallahi durmuyor. Ne yapıyor? Kendisine bu sefer bir başka hedef belirliyor. O ne? O ne? Araba alacak. Bu sefer araba almak için çalışıyor, çabalıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Mesai üstüne mesai yapıyor. O evi elde edince duruyor mu? Yine durmuyor. Bu sefer kendisine bir başka hedef, başka hedef, başka hedef derken nerede buluyor kendisini? Ölüm döşeğinde. Ölüm döşeğinde bulunca kendisini artık anlıyor ki önünde bir hedef kalmamış. Kalsa ne ki? Hedef kalsa ne ki? Elini kaldırmak istese kaldırabilir mi? Ölüm döşeğinde olan bir insan rahatça elini kaldırabilir mi? Kaldıramaz değil mi? Niye? Allahu Teala ona vermiş olduğu gücü, kudreti, kuvveti hepsini aldı. Son anlarında yaşıyor. İşte o adam da son anlarını yaşadığını anlayınca Feryat figan içerisinde dövünmeye başlar ama bir fayda var mı? Yok. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ya, şu Ademoğlu öyle bir şeydir ki iki vadi dolusu altın verseniz üçüncü vadiye gözünü diker. Şu Ademoğlunun gözünü doyuracak tek şey bir avuç topraktır. Yani bizim gözümüzün doyması için bir avuç toprağı görene kadar gözümüz doymayacak. O yüzden kendimizi aldatmaya, kendimizi kandırmaya gerek yok. Şuna ulaşayım, tamam duracağım, dünyalık başka bir şey istemiyorum dememize gerek yok. Doymuyor, gözümüz doymuyor. Gözümüzü doyuracak tek şey bir avuç topraktır. İşte o amcamız da kendisini ölüm döşeğinde bulunca artık anlar ve şöyle kafasını şöyle bir geriye döndürür, bir bakar. Ya der, ben şu 60-70 senelik şu dünya hayatımda Allah için ne yaptım diye bir bakar. Bir bakar ki evi var, arabası var, yazlığı var, kışlığı var, tarlası var, arsası var. Ya der, bunların hangisi Allah için? Bir bakar ki hiçbiri Allah için değil. En başta Allah rızası içindi. Ev alacaktı, çoluğu çocuğu dışarıda kalmasın, kiralarda sürünmeyelim, bir evimiz olsun dedi, ev aldı. Araba alacaktı, dedi ki otobüslerde çoluk çocuk sürünüyoruz, en azından bir arabamız olsun dedi, araba aldı. Ama baktı ki yazlığı var, tarlası var, arsası var. Bir baktı ki onların hiçbiri Allah rızası için değil. Hepsi dünyalık menfaat için. İşte o zaman anladı ki, o zaman dizini dövmeye başladı ama işin artık bir önemi var mı? Yok. Çünkü geçen geçti, biten bitti. O yüzden bizler de o güne gelmeden önce Hazreti Ömer'in bir ahlakı vardı. Her gece başını yastığa koymadan önce şu soruyu kendisine sorarmış. Ya Ömer, sen bugün Allah rızası için ne yaptın? Sen bugün Allah için ne yaptın diyerekten kendisine her gece başını yastığa koymadan önce sorarmış. İşte bizler de bu ahlakı edinmemiz lazım. Eğer bizler her gece başımızı yastığa koymadan önce bu soruyu kendimize sormazsak, bilelim ki yarın kabre indiğimiz zaman da iki tane melek gelecek. Diyecekler ki sen şu dünya hayatında Allah için ne yaptın? İşte o zaman eğer bir şeyler yapmadıysak cevap veremeyeceğiz. Mahcup olacağız. Bir şeyleri kurtarma şansımız da olmayacak. Ama her gece başımızı yastığa koymadan önce bu soruyu kendimize sorarsak telafi etme şansımız var. Bir şeyleri kurtarabiliriz. Rabbim her gece başını yastığa koymadan bu soruyu ahlak edinenlerden olabilmemizi nasip eylesin inşallah. Şiirin devamında şair buyuruyor ki, ezanlar ederken secdeye davet, hep yarın diyorsun, belki yarın kıyamet.
Elhamdülillah Müslüman bir beldede yaşıyoruz. Müslüman bir anne ve babadan dünyaya geldik. Günde 5 vakit ezan-ı şerif okuyor. Ne için? Bizi kurtuluşa, felaha çağırıyor. Yaratılışımızın gayesine, Allah'a ibadet etmeye çağırıyor. Ama ne yazık ki bizler hep yarını erteliyoruz. Şu işim olsun tamam, şu işim olsun, şu an şunu halledeyim, yapacağım derken ömrümüz geçip gidiyor. Hele gençler, işte şu üniversite sınavını kazanayım, askere gidip geleyim, evleneyim, çoluk çocuk sahibi olayım derken emekliliğe kadar gidiyor ama bilmiyoruz ki ölümün bize ne zaman geleceği. Diyor ya, hep yarın diyorsun, belki yarın kıyamet. Kıyamet dediğimiz zaman da aklımıza hep şu geliyor. İşte yerin göğün tahrumar olması, denizlerin taşması, dağların toz parçacı haline gelmesi. Ama kıyamet denilen şey tek bu değildir ki. Kıyamet koptuğu zaman da evet, kıyamet kopacak, büyük bir kıyamet, bu bildiğimiz kıyamet koptuğu zaman da herkes mahşer anına toplanacak. Şimdi düşünün, kıyamet kopmuş, mahşerdeyiz. Şimdi yanımızdaki adam bize gelse dese ki ya sen işte dünyadayken şunu yapmamıştın, şu namazını kılmamıştın, işte sen zenginken zekatını vermemiştin, hacca gitmemiştin, git dese gidebilir miyiz? Gidemeyiz değil mi? Artık bitti. Onlar dünyadaydı. Bir de insan öldüğü zaman da düşünün, musalla taşında yatıyorsunuz. İşte en sevdiğin arkadaşın geldi. Dedi ki ya kalk kalk, nereye gidiyorsun? Sen işte namazını kılmamıştın. Kalk şurada kıl da ondan sonra çık Allah'ın huzuruna dese yapabilir misin? Yapamazsın değil mi? İşte büyükler de demişler ki kıyamet, evet kıyamet ama bir de hususi bir kıyamet vardır. Kişiye özel. İşte insan öldüğü zaman da o kimsenin kıyameti kopmuştur. İşte bizler de öldüğümüz zaman da kıyametimiz kopacak. İşte o kıyamet kopmadan önce uyananlardan olabilmemizi Rabbimiz nasip eylesin inşallah. Rabbim sohbetten istifade eden kullarından olabilmemizi nasip eylesin. Sohbetimi bitirmeden önce son olarak iki tane tablodan bahsedeceğiz. Bu iki tablo birbirine çok benzer ama anlamamız gereken o kadar büyük bir ders var ki Rabbim ilk önce şu kardeşinizi anlatabilmeyi, sonra da cümlemizi anlayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Bu iki tablo Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatından. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramlarla beraber mescitte otururken bir sahabe koşarak içeri gelir. Telaşlı bir şekilde ey Allah'ın Resulü, falanca evde oturan Yahudi bir komşumuz vardı ya, işte o Yahudi komşumuzun küçük bir oğlu vardı. Genç. İşte o genç ölüm döşeğinde ey Allah'ın Resulü. O ölüm döşeğinde ey Allah'ın Resulü sözünü duyar duymaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey demeden koşa koşa o Yahudi gencin evine gider.
O Yahudi gencin evine girdikten sonra bakar ki o Yahudi genç ölüm döşeğinde ölmek üzere. Hemen gider, İslam'a dair bir şeyler anlattıktan sonra der ki ey evladım, La ilahe illallah de de kurtul. La ilahe illallah de de ahirette sana şefaatçi olayım der. O genç, o Yahudi genç Resulullah'ın bu sözlerini duyunca başucunda bekleyen babasına bakar. Babası da bakınca der ki o baba der ki ey oğlum der, Ebu'l Kasım sana ne diyorsa onu yap. Ebu'l Kasım da Peygamber Efendimizin künyesinden bir künyedir. O babasının da bu sözlerini duyunca o genç La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der ve gözlerini kapatır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o evden çıktığı zaman da gözünde yaş var, yüzünde bir tebessüm, ellerini açmış Rabbine dua ediyor. Ya Rabbi sana hamdolsun, sana şükrolsun ki benim vesilemle bir kimseyi daha cehennem azabından kurtardın. Ya Rabbi sana hamdolsun ki benim vesilemle bir kimseyi daha imanla şereflendirdin diyerekten Rabbine dua ediyor. Aradan bir zaman geçiyor. Ne kadar zaman geçtiği belli değil. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle beraber mescidde otururken bir sahabe içeri giriyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, falanca evde oturan Yahudi bir genç vardı ya, o da ölüm döşeğinde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ölüm döşeğinde lafını duyar duymaz cübbesini toplar. O Yahudi gencin evine koşa koşa giderken bir bakar ki Yahudi gencin evinden tabut çıkar. Çocuk vefat etmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tabutu görünce tabiri caizse dizlerinin bağı çözülmüş, başını ellerinin arasına almış. Onu gören sahabeler diyor ki belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saatlerce o vaziyette kaldı öyle. Ağzı şeriflerinde tek bir söz. Yetişemedik, elimizden kayıp gitti. Yetişemedik, elimizden kayıp gitti. Bugün bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi bir genç için başı şeriflerini elleri arasına alıp saatlerce yetişemedik, elimizden kayıp gitti, yetişemedik, elimizden kayıp gitti diyerekten feryat ederken bugün bizler yan komşumuzun ölüm haberini duyduğumuz zamanda, kardeşimizin, ablamızın, teyzemizin ölüm haberini duyduğumuz zamanda kendimize diyemiyoruz ki yetişemedik, elimizden kayıp gitti.
Abimizin, ablamızın itikatta bir sıkıntısını bildiğimiz halde, amelde bir eksikliğini bildiğimiz halde düzeltme gayesi gütmüyorken, onun ölüm haberini duyduğumuz zamanda da demiyoruz ki eyvah bizler bir şeyler yapabilirdik de yapmadık. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman da Allah'a nasıl haber vereceğiz, nasıl hesap vereceğiz diye hiç düşünmüyoruz. Hiç kendimizi hesaba çekmiyoruz. Bizim de suçumuz var diye. Bakın, evlattan bahsettik ama şunu da bilmemiz lazım ki bir kadın cehenneme girmeden önce 4 kişi hesaba çekilecek. 4 kişi. Bugün hepimiz o sınıflardan bir tanesiyiz. 4 kişi hesaba çekilecek. Yani kadın, melekler tutmuş kolundan kadının, misal verecek olursak cehennemin ta kapısına kadar getirmişler. Bir melek geçecek, diyecek ki durun. Ondan önce 4 kişi daha hesaba çekilecek. Ondan sonra o kadın azaba düçar olacak. O 4 kişi o kadının babası, kardeşi, kocası ve oğlu. Bugün her birimiz birinin evladıyız. Birinin babasıyız ya da birinin kardeşiyiz ya da birinin oğluyuz. Birinin de kocasıyız. Hepimiz sorumluluklarımız var. Eğer bizler bir şeyleri düzeltme fırsatı varken bunları düzeltmiyorsak yarın ahirette hesaba çekilenlerden olacağız. Evlatlarımızın bir eksiği varken bizler 5 vakit namaz kılmamız hiç önemli değil. Onları da düzeltmeye gayesi güdeceğiz. Düzeltmeye çalışacağız. Eğer kendimiz gücümüz yetmiyorsa bir başka hocadan yardım alacağız. İşte şunu konuşalım, düzeltelim diyerekten yardım isteyeceğiz. Eğer yapmazsak yarın ahirette hesap vermek zorunda kalırız ki Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Eğer bir hata ettiysek kusurumuza bakmayın inşallah.
محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.